Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki oynayacağız. Bu arada arkadaşlar neredeyse bir, tam bir aydır video atmıyorum. Neredeyse yılbaşı geliyor arkadaşlar. Bu arada herkese yılbaşını kutlu olsun. Yılbaşı zaten üç gün kalmış. Yılbaşına özel video diyebiliriz yani. Bir aydır video atmıyorum arkadaşlar çünkü benim bir tane kanalım vardı, o hesap kapandığı için ona giremiyorum. O yüzden en az abone olan kanalıma giriyorum. Yapacak bir şey yok artık, onu diyeceğiz. Burada patlama sesleri geliyor olabilir ama siz onu kapatın. Evet, ilk oyunumuza başlıyoruz. İran. Baba adama savaşmıştı arkadaşlar ama yine karşıma gelmiş. Bu arada ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. O yüzden çok kastım yani. Ama bak freestyle vurdum. Oğlum ben ne yapıyorum? Lan öl. Öl lan. Oy, üçlü combo vurdu bir de head, head ay vallahi çok iyi oynuyorum ha. Oğlum adam bana vuruyor lan. Lan öl. Baba. Oğlum bak. Oğlum. Hiç de kötü oynamıyor ha. Ben hard moda geçtim. Yani şu, şu mod varsa artık adamın yenmek şansı zor artık ya. Şunu da olmaması. Şu şeyin duymaması lazım. İki saat sonra yine video olacak. Bir dakika sonra yani. Oğlum. Ben şaka şükür yapma lan. Free strike vuruyorum bak. Uy, hit de vurmuşum. Lan öl. Oğlum. Bak. Lan öl. Oğlum ölsene lan. Ya abi yeter ya. Kritik vurmuş bana. Öl lan. Öl lan. Lan öl. Yaparım bunu ha. Öldü. Bayağı para kazandım ha. iki yüz altmış dokuz falan kazandım. Ya geç abi, istemiyorum ya. İstemiyorum. Neyse. Ama bak. Survival modu oynayacağız. Bu modda arkadaşlar böyle kolay kolay çerez modu yani. Oynayanlar biliyor musunuz? Ee, nasıl diyeyim, bu böyle ha, yani karşımıza bot, bot oyuncular yani. Tam bot alalım. Ninjalara karşı savaşıyoruz da bu ninjalar bazen kötü. Baba lan öl. Geber. Oy, adamı bayağı tokatladım lan. Lan öl. Şuna bak. Canım neredeyse hiç gitmedi. Hard moda gelmiş. Round iki her bir de farklı bir çıkıyor. Bu böyle en kolaydan falan yani. Ben bunu çok iyi çereze döverim. Ama öldü ki bu adam pekmez oldu. Bak bana bak artık iyi oynama. Oo baba baba iyi oynamaya başlıyor ha. Baba vuruşlarımı bile etkiliyor. Gidiyor. Baba head it vurdu. Sen kimsin lan?
Ben bunu ilk savaşta var bu güçlü, sonra güçlenmiş. Bu da benim ama bu belki şey değil böyle. E ben yapacağım. Uy ya böyle ama sanki böyle doh. Zırt. Oğlum vurma lan. İyi vuruyormuş ha baba. Normalde benim bacağım gitmez ama bak şurada cam şey küçük bir cam barı gitmiş. Öyle. İyi. İşte bak be. Bu arada çok canınız gitmiyorsa canınız geri doğuyor. Bu modda öyle bir şey var, o yüzden ben bu modu seviyorum da. Burada çok canım gitmemesi sağlayacağım. Orada da tokatladım ha. Oha oğlum bak kritik bakalım nasıl vurdu be. Ayağımla kaldırmış bana. Bu baba. Oğlum bak. Ooo şu combo attı bana. Lan sen kimsin? Böyle kritikal vurdu. Lan öl. Öl lan sen de. Geber. Canım az gitti. Çok fazla canım gittiği için can biraz dolmuyor. Öyle bir şey var. O yüzden çalışın. Benim gibi iyi bir oyuncuysanız da içeri öyle bir ama her dakika bu da zorlaşıyor böyle bak. Bu mesela katası çıktı. Bu biraz zor bak. Lan öl. Öl lan. Öl. Hmm. Hmm. Oo bana vurdu. Aa üç combo attı bana. Kimsin? Baba bak şuna bak. Oğlum. Lan bir dur. Lan bir dur lan. Öleceğim. Aa, az can kala kaybetti. Abi be neyse tekrar oynamak falan yapacağım ama bayağı iyi gidiyorum ha. Bak. Neyse geçelim, ben bu modu oynamak istemiyorum. Bak. Bak her dakika. L N X modunu oynayacağım. Ben bu modu geçemiyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu adam durmadı ve öldü ya. Bu, bu nedir var ya bu kadın, bu bana bir sokuyor arkadaşlar. Ama ikinci silah iyi ama bu nedense böyle iyi oynuyor nedense böyle. Bu niye böyle oldu anlamıyorum. Baksana canı anca gidiyor.
Mehdi.
He.
Get tane sokağa gel.
Oyun oyna.
Ha?
Oyun oyna.
Dur.
Gözle.
Get tane sokağa gel ben. Soyuq.
Tamam da gözle.
Dur da getir qarışdı.
Ada video çəkirəm də, çəkdi qoymayın da.
Bu da o ağzında.
Lan.
Hə, Mehdi də getsə.
Evet tamam da giden de görmese bir işi var. Aa öldüm. Neyse arkadaşlar hoşça kal. Bay bay. Bu.